Şu odun. Şunu alayım şöyle. Oğlum. Bunu craftladım mı ben? Kanka bu tahta mı oldu? Göremiyorum ya. Bu toprak olabilir mi? Yazılar okunmuyor ki. Ortaya git bak şimdi God Bridge yapacağım, videoda havalı olacak. Çaktırmayın, düşersem keseceğim. Güzel, herkes bana saldıracak oyunda şu anda. Yürü canavar, yürü canavar, yürü canavar, yürü canavar. God Bridge falan bize göre değil. CPS. Okey aldım bir tane daha. Neyse birine hediye de. <laughs> Arkadaşlar isteyen var mı aranızda ikinci el satılık? Ama ben bunu yaparsam taktiğimi öğrenecekler ki. Boş ver görünmezliği, boş ver, boş ver. Şuradan şunu aldım, şunu aldım, görünmezlik yerine bunu aldım. Evet. Bambular, beni bambunun üstüne oturtsanıza. Ya <laughs> öyle değil mi şimdi? Yanlış anlaşıldı bak, hayır, bambunun üstüne beni <laughs>
Snap'ten zıplıyor.
Abi düşün. Aha! Minecraft'ın kendi koyduğu ceset 200. Oo! Çok fazla Ender Pearl'üm oldu. Şimdi Blaze çubuğu bulmaya gideceğim. Bir fikri var gibi. Var mı?
Var. Davul çalacağız. Dum çıks dum çık dum çıks dum çıks dum çıks dum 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 çıks dum çıks dum çıks dum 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 çıks dum.
Çal çal çal, davulu çal, davul çal, çal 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 çal. Işık biraz sönük sanki. Ne? Ne kadar fark etti oha. Arkadaşlar bugün çok tehlikeli bir şey yapacağım. Korona kapabilirim. Bugün klavyemi temizleyeceğim. Dün şöyle, şimdi çevirmeyeyim, çevirdim böyle bir vurdum. İçinden ne çıkmadı? Kör oldu. Galiba klavyeden çıktı bu korona. Sövmeyeceğim. Hayır. Hayır. Zınk. Ne? Ha? Yes. Arkadaşlar, yatağı olmayan benmişim. Tamam, sıkıntı yok, halledeceğim, halledeceğim. Çok zevkli. Bunu bilgisayara taksak ne olur? Yeni klavyem. Bu da kirlenmiş. Klavye gören masum köylü gibi inceliyor mu ya bir de?
Hadi.
Giriş kim yapacak o zaman?
Ben 2 1.
Ben kameraya bakıyorum değil mi ben?
Hi YouTube ben, ne yapıyorsunuz?
Kanka kamera orada değil galiba.
<laughs>
Monitör lan bu. Bu mu? Lan buldum. Hem burada monitör var, hem burada monitör var. Bir de şurada monitör var.
Sana bir şey diyeyim mi? Monitörleri kapat, iki tanesi açık kalsın. Bir tanesi OBS, bir tanesi ana ekran.
Kanka ben de bak şimdi. Bir tane şurada 3x4 16 tane monitörüm var lan.
Alt yapmıyor ama kanka sen yine sen bilirsin.
12 yap.
O niye, ne fark ediyor oğlum ya? Gel gel buraya. <laughs> Ha, tamam. Şu. Oğlum craftladın mı bunu? Şurada bir şey var. Bu ne oğlum? Demir geldi.
Demir. Al.
Oğlum müzik sesi geliyor. Bu evden niye müzik sesi geliyor? Tabelada ne yazıyor? Oley.
Okuyorum senin için. Dürzünün yeri.
<laughs> Dürsünün yerine.
<laughs> Bir dakika, bana crafting lazım.
Crafting lazım. Crafting lazım.
Crafting. Mergen geldi. Mergen.
Getirdim. Getirdim crafting'i.
Nerede? Bu mu? Oğlum.
Burada işte, hayır burada burada. Karşında karşında.
Nerede?
Karşında görmüyor musun? Karşında işte.
Kanka ben kör olmadım ya.
Aa.
Yok crafting. Şu var tahta. Oğlum tahtayı kırmaya basıyorum. Kum kırılıyor.
Bana sağ tıklayacaksın, sağ tıklayacaksın.
Lan! Oğlum crafting yok. Ben gerçek mi sarhoş oldum? Lan Mergen'e tıklayınca niye crafting açılıyor? <laughs> Mergen'e tıklıyorum, crafting açılıyor.
Nasıl özellik?
Hayaldi gerçek oldu.
<laughs> Hayal gerçek.
Hayır. <laughs>
Crafting merge.
Ergen bakışma yarışması.
Hadi başlat, geliyorum. Kim boğuluyor?
<laughs> Ne oluyor?
Susun lan. Geliyor. Dur.
Ay. Pardon.
Oğlum zombiler var. Hi YouTube ben.
Mergen'i mi bekliyoruz şu an?
Mergen değil. Emir nerede? Oğlum Emir ne oldu Emir'e? <laughs> Suda neden ekmek yüzüyor?
Geldim.
Şu <laughs> yüzen ekmeği alsan orada.
Hi YouTube ben.
Biraz hızlı yüzsene ya.
Hayır oğlum.
Elim havada mal gibi ekrana bakıyorum. Şu Yunus arkadaşını al bak, orada yüzüyor.
Geliyor. Gel lan buraya. Geliyor. Hi YouTube ben.
Bu benim stilim.
Kalenin yanında doğdum. <laughs>
Lan. Yeter, çıkartıyorum gözlüğü, yeter ya. Yeter ya.
Suya vuruyor bir de.
Oynamıyorum gözlükle ben.
<laughs> Atlayamadı.
Vallahi çıkarttım gözlüğü.
Tamam, Mergen de gözlüğü çıkarttı.
Bir şey oluyor.
<laughs> Tavuk tavuk gel. Tam buraya geç, özelliğini göstereceğim. Craftlıyorum. Domuz çubuğu. Hazır mısın? Bak çubuğa, renkli çubuk gördün mü?
Evet.
3'ten geriye say.
3.
Gerisi nerede? Say, 3'ten geri say.
1, 2, 3. Aa!
İyi misin tavuk? <laughs>
Bana
Ya. Lan oğlum neye döndü lan bu video?
Siz ne yapıyorsunuz lan?
Lan!
Oo! Oğlum ne oluyor? Niye kavga var sürekli? Sen ne yapıyorsun lan?
Yardım edin.
<laughs>
Sana gizemli bir Minecraft hikayesi anlatayım mı?
Anlat, açılalım, açılalım, dinleyelim. Gel dizilelim, dinleyelim.
Bu köydeki kuyuların altında altın blokları vardır.
Üfle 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 Emir'i.
Gelin ileri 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 ileri.
İlerisi boş gibi sanki. Dolu mu?
Gelin gelin, dolu dolu.
Hep mi yüklenme? Bütün Ender Pearl'leri toplayalım, toplayalım. Bu çöpleri atmayın, çöpleri atmayalım. Çöpleri atmayalım. 13 tane var, yeter de artar. Gelin gidiyoruz. Hemen bir yan tarafı <laughs> özlediniz mi yan tarafı elememi ama? O önemli bir detay. Gel buraya oğlum, gel.
Cross bir vuracağım ekran ortada crosshair açacağım böyle. Sonra crosshair ayarlarım. Bana bir tane fırın lazım.
Var mı?
<laughs> Dur.
Anladım.
İlk defa full setle gideceğim şeye. O zaman setleri giyip gidelim. <laughs> Lan.
Biraz fazla kasmış birileri.
Video dışı maden yapmış.
Çok komik gözüküyor.
Evet.
Yani tık 1, tık 2, tık 3, tık 4 yapamayacağız çünkü orayı yükseltmemiz lazım. Ama orayı yükseltirsek gidecek. O yüzden tak tak. Tamam tamam. Ya dur dur. Oynamıyorum ya. Oynamıyorum. Lan yok, bir şey olmadı, bir şey olmadı oğlum, toparlıyorum. Bir buraya koyuyoruz, tamam mı? Bir buraya. İki tane lazım. İki tane lazım. Elimde veya envanterimde mavi gül var. Mavi gülüm nerede? Her şey bitti. Mavi gülüm yok. Göz yaptım. Nether'a dönme taktiğini biliyor musunuz mu? Totemi.
Çok merak ettim şu an. Altı ne?
Ne işe yarıyor bu?
Deniyorum.
Hazır mıyız?
Hazırız. Altına <laughs>
Lan!
On...
atlıyorum atlıyorum. Hop! Zunk! Altıma yaptım. <laughs> Sanırım artık obsidyen de kazanmayacağız. Onu kırıyorum. Onu da kıramıyor. Kırıyorum. Kırıyorum. 3 tane. Allah bundan oluyor, tamam mı? Sonra gidiyoruz. Şunu kırıyorum oradan. O da lava düşer. Lav yok ki, neye düşecek? Bir anda lav çıkar, o düşer. O ne de düştü? O altın bloğuyla kazılmıyor mu? Tamam, sakin. Masadan özür dile. Özür dilerim. O <laughs> eşek ne? Ona dans ederek geliyordu.
Evet.
Niye aynı yerde 77 kez?
Komutanı koysan Armut.
<laughs>
NPC misiniz? Niye gidiyorsunuz?
Ben kendim
Tamam, seni kardeşinin yanına götüreceğim. Ama bana 5 ekmek atman lazım.
bir tane var.
Tamam, ben sana 5 ekmek atayım <laughs> o kadar açsan.